Niyet, irade ile belirtilen arzu istektir. Evet, bu arzu isteği belirten nedir? Niyet dediğimiz şeyi elbette ki düşünce boyutundaki aktiflik. Güzel olsun bir niyet. Güzel baksın, güzel görsün, güzel istesin. Çünkü insan düşündüğünü yaratabilir, hissettiğini oldurabilir. Bunu yaparken de kendi gücünün farkında olmayan insan çoğu zaman da farklı şeylere sebebiyet verebilir. O yüzden iradenin devreye sokulmasıyla gerçekleşebilen bir güçtür, arzu istektir niyet. Bu irade neye bağlı bir irade olabilir? Bir göksel iradeye ait olabilir, yani öze ait bir irade olabilir. İki, yersel kişiliğe, yani egosantrik iradeye ait bir irade olabilir. Varlık adımını ne taraftan atıyorsa, farkındalığı neye yetiyorsa o tarafa uygun niyetler edecektir. Dua, talep, çekim yasası gibi mevzuatları zaten hepiniz biliyorsunuz. Kişisel gelişim öğretilerinde bunlara sıkça yer veriliyor. Neye nasıl niyet ettiğimiz, neye nasıl davrandığımız, veya nasıl konuştuğumuz, nasıl oturduğumuz, nasıl kalktığımız, nasıl tavırlandığımız hepsi ama hepsi varlığın tamamen çevresiyle değil, kendisine, çevresine ve tüm dünyaya etki edebiliyor. Bazıları buna yaptığımız hareketin bir başka şeye sebep olmasına kelebek etkisi deniyor. O halde insan denilen şey bilinç, enerji, mentalite ile başka bir şey var mı? Ve kullanılan formun dışında başka bir şeye insan diyor muyuz? İnsanın bütünselliği bilinçten, enerjiden, kullanılan bedenden ve mentaliteden kaynaklanıyor. Burada mentaliteyi özellikle vurguluyoruz. Neden? Çünkü mentalite insani evrim türünde ortaya çıkıyor. Başka bir türde ortaya çıkmıyor. Hayvanda yok, bitkide yok, değil mi? Mineralde yok. Diğer tüm duyumlamalar, duygulanmalar ve olgulanmalar diğer evrim türlerinde yer alıyor zaten. İnsanı diğer türlerden ayıran şey düşünce, yani mentaliteye bağlı bir olgu. Peki, o zaman insan düşünebilen bir varlıktır diyebiliriz. Düşüncenin kalitesine göre de kendisine ya yersel kişilikçe ya da göksel kişilikçe program açabilmektedir. Çünkü Axoy Ra Ma-Tu Bilgelik öğretisinde varlığın gelişim prosesi iki kategoride olabiliyor. Özellikle insani evrim aşamasındaki bir bilinç için. Birincisi, varlık illaki düşünce evrimini tamamlamak zorunda. Düşünce evrimini tamamlamayan bilinç evrimine geçemez. Bilinç evrimi niçin önemlidir? Çünkü bilinç evrimine geçen varlık özden bilgiyi, öz bilgiyi devreye sokabilir. Buna doğaçlama diyoruz. Doğaçlama dediğimiz bu bilgi, bilgi em, Bilgiyi aktarabilme hassasiyeti sırasında bilinç unutma denen hadiseyi zaten yaşamıyor. Peki bu bilgi nerede yer alıyor? Yine D N A'larda. Yani öze ait tüm bilgi nereye nakşedilmiş durumda? D N A'ların genetik uzay bölgelerinde. Özsel bilgi derken neyi kastediyoruz? Ondan sonra D N A'daki bilgiye tekrar geri döneceğiz. Özsel bilgi şu demek. İster yüksek benliğiniz olsun, ister, e, süper makro kıymetteki tanrısal benliğiniz olsun, kendisine has bilgiye özsel bilgi diyoruz. Daha önceki derslerimizde ne vurgulamıştık? Özlere ait bilgiler zaten onların kompütürlerinde yer alıyor. Yani makro kıymetteki yüksek benliklerimizin de kompütürlerinde özsel bilgi var. Yüksek benliklerimizin anaları olan süper makro kıymetteki tanrısal benliklerin yani asil benliklerin de kompütürlerinde özsel bilgi var. Birisinin kıymeti süper makro, diğerinin kıymeti makro. Süper makro bütünlü, bütünsel bir yapıyı ifade eder ve o yüzden bütünsel bir bilgiyi içerir. Makro ise kendi potansiyelince bir bilgi içerir. Her makro biliyorsunuz ki mutlaka bir tanrısal özden kaynaklanıyor ve bulunduğu tanrısal özün ya altmış dört milyarda biri ya da otuz iki milyarda birlik bir programa tekabül ediyor. Bu program eşittir bilgi kendisinin kompütüründe kayıtlı halde bulunuyor. Kayıtlı halde bulunan bu bilgilerin çekirdek dünyada bir deneyim uydusu kullanarak devreye sokulması da yine kademeli olarak gerçekleşiyor. Bir bilinç çekirdek dünyaya enkarne olabilmesi için üç farklı yöntem kullanılıyor. Bir tanesi oğullama, bir tanesi akitleme, bir tanesi de atama. Sıklıkla gelinen yöntem oğullama sistemi. Andromeda galaksisi ve Sahabe üç galaksisi çekirdek dünyaya yakın olan iki temel baraj tasarruf planı. Ve burada bulunan galaktik özler çekirdek dünya döne-, görev ortamında görev boyutsallığıyla donatılmış olarak fonksiyon vurgulamak için belli bir frekansta öze kapayıcılığı devreye sokarak enkarne olurlar. Ama nasıl enkarne olurlar? Bir bedenden doğarak enkarne oluyorlar. Buna oğullama diyoruz. Yani aynı çekirdek dünyanın içinde bulunduğu koşullara uygun tarzda bir form kullanarak kendisini bu dünyaya getirebilme, transforme edebilme hassasiyetine oğullama diyoruz biz. Oğullama sistemiyle gelen varlık ister istemez bilincini kodlama planına tabi tutuyor.
Bu öze kapayıcı kodlardan bahsediyoruz aslında. Yani ne yapıyor? Makro farkındalığına ait, bütün bütün makro farkındalığına ait bilgiyi taşıyabilecek bir potansiyele sahipken sadece çekirdek dünyanın o uzay zaman dönemiyle alakalı gerekli olan bilgiyi devreye sokabilmek için ve gerekli olan evrimi devreye sokabilmek için açıkta bıraktığı bir hal var, durum var. O durumun dışındaki herhangi bir özsel farkındalığı yaşamıyor. Zaten öyle bir beklentisi yok. Neyin beklentisi? İlahi hiyerarşinin böyle bir beklentisi yok. Bunun için çekirdek dünyada ona tayin edilen, ona verilen bilgiyi ve görevi uygulamakla yükümlü kılınıyor. Peki bunu hangi kıymette yapabilir? Çekirdek dünyada öze kapayıcı kodlu, öze kapayıcı bir kodlama planı tabi tutulan bilinçler sanatta, bilimde, dinde ve felsefe anlamda fonksiyon vurguluyorlar. Zaten başka türlü yok. Ve varlığa mistik bilinç halini yaşattırıyorlar. Yaşattırıyorlar. Mistik bilinç olgularını yaşattırıyorlar. Ve bunu tazonaktiflikçe de yaşattırıyorlar, mazonaktiflikçe de yaşattırıyorlar. Tazonaktiflik neydi? Yersel adaptasyon kişiliği döneminde yaşanan yere ait, bu dünyaya ait olguların yaşanmış hali. Yani alt duyarlılıklar diyelim biz buna. Mazonaktiflik neydi? Göksel kişiliğe ait üst frekanslı duyarlılıklarla alakalı olgulardı bunlar. İkisinin de belli bir aşamadan sonra devreye girmesi söz konusu. Nitekim de varlık çekirdek dünyada oğullama sistemiyle enkarne olduğunda tabii ki yersel adaptasyon kişiliği oluyor. Yani yersel kişilik kodlama planına tabi tutuluyor. Göksel kişilik kodlama planı var, yersel kişilik kodlama planı var. Yersel kişilik kodlama planı ne? Bir varlığın çekirdek dünyada enkarne olması gerekiyorsa bulunduğu zamanın dönemine uygun bir kişilik formasyonu tanzim etmek zorunda yüksek benliği tarafından. Bu tanzim edilme sırasında varlığın o döneme ait kişilik halleri, kişilik motivasyonları neyle tanzim oluyor? Duyumlarıyla, duygularıyla, düşünceleriyle, zevkleriyle değil mi? Yani bu üçlü çakraya diye geri dönüyoruz, üçlü kombinasyonlarına. Neydi bu? Üçlü merkez ucu sistemdeki çakraların aktifi duyumsal, duygusal, düşünsel ve zevksel. Bu saydığımız kategorinin dışında herhangi bir şey zaten devreye sokulması mümkün değil. Varlık her döneme kendine has kişilik olgularını ortaya çıkartacak şekilde programa tabi tutuluyor ve yersel kodlama planına tabi tutuluyor. Ve varlığın genetik uzay bölgelerine baktığımızda ne var? Bu mahiyete uygun bir kodlama planı devreye sokulmuş. Ve gelelim ki hangi fonksiyon vurgulayacak göksel anlamda? Bilim mi? Ona göre programlar yükleniyor. Sanat mı? Ona göre programlar yükleniyor. Bilim, din mi? Felsefe mi? Ona göre program yüklenmiş oluyor. Tamamen işi gücü bu.
Çekirdek dünyada görevli olmayan hiçbir varlık da yok. Yani kendimizi bir diğerinden ayrı görmemek burada esas olan. İster çok özel görev kadrosuna sahip olalım, istersek daha genel bir görev kadrosunda yer alalım. Hiç fark etmez. Hepimiz bu dünyada bir görevliyiz. Görevimizi icra ediyoruz. Bazılarımızın daha öne çıkması, bazılarımızın daha az öne çıkması, daha çok öne çıkmasının arasında bir fark yok. Sonuçta hepimiz bu dünyaya etki ediyoruz ve hepimiz bu dünyada birlikte gelişiyoruz. Pekala. Görev boyutu olan çekirdek dünyaya geliş için oğullama sisteminden bahsettik. Akitleme sistemi var. Bir de dedik ki tayinleme yani atama sistemi var. Akitleme sistemi nasıl oluyor? Çekirdek dünyada dedik ki her baremde, her kıstasta varlıklar var. Bir tanesi dedik genel evrim, bir tanesi de dedik özel evrim. Genel evrim kuşağında olan bir bilincin çekirdek dünyada görev icat farkındalık denge rayına oturmasındaki hız faktörüne bakılarak ve yine biyokompütüründeki genetik kodlama planlarında bulunan kodlama planlarındaki kodların açılım yoğunluğu göklerin arzu ettiği, ilahi hiyerarşinin arzu ettiği seviyede ise bu sefer bunu ele alıyor ilahi hiyerarşi. Diyor ki humanoid aşamasında, yani genel evrimsel süreçte fonksiyon vurgulayan bu prototip, çekirdek dünyada vurgulamış olduğu fonksiyonlarla, yapmış olduğu deneyimlerle ve geçirmiş olduğu evrimsel sürece baktığımızda özel evrimsel aşamalarda fonksiyon vurgulayabilecek bir potansiyele sahip olmuş. O halde bu varlığı biz özel evrimsel kategoriye dahil edebilecek bir sistemde deneyimini, evrimini, görevini sağlayabilir hale getirebiliriz. Ve bir takım ölçümlemeler yapılıyor. İlahi ölçümlemeler. Yani neredeyse kılı kırk yar-, yararcasına. Bu bile aslında çok basit bir matematiksel işlem gibi kaldı. En ince detaylarına kadar işliyorlar, bakıyorlar artılarına, eksilerine, liyakatlarına, anti liyakatlarına ve en nihayetinde varlığın yeterliliği tam anlamıyla gözükürse, ki bu da bir kriter belirtiyor. O zaman deniliyor ki bu varlık genel evrim türünden, yani humanoidden humanoid'e geçebilir. Ve onu dünyadayken daha astralde hemen sorgulayabiliyorlar veya ona sorgulamak burada sert kaçtı.
Ona sorabiliyorlar. Diyorlar ki sen bu çekirdek dünyada özel evrimsel sütle fonksiyon vurgulayabilecek bir düzeye sahip olduğunu tespit ettik. Sen kendinde bu gücü bulabiliyor musun? Yani bu konuşturma şeklinde yapıyorum ama daha iyi anlaşılabilsin diye. Varlık buna kabul ederse, ikna olursa diyor ki evet tamam. O zaman bir akit alınıyor. Ve tekrar uyandırıldıktan sonra nasıl uyanıyor? Çünkü bu işlemi yeryüzünde, çekirdek dünyadayken yapılıyor demiştik. Daha beden terki yapmadan ne yapıyor? Rüyasında bir yere gidiyor. Belki o bunu hatırlamıyor bile. Hatırlatılmıyor da. Özellikle de hatırlatılmıyor da zaten. Akitlemesini yapıyor. Rüyası, rüyası bittikten sonra uyandırılıyor diyelim. O günden sonra varlık bambaşka bir karaktere bürünebiliyor. Daha evrimsel açıdan daha üst tekamüle sahip varlık haline gelebiliyor. Bunu bir süre sonra çevresi de fark ediyor. Diyor ki hmm, bu varlıkta bazı gelişimler oldu. Veya işte Ayşe'de, Fatma'da, Ahmet'te bayağı gelişmeler oldu. Ne oldu? Bambaşka bir insan oldu. Daha anlayışlı oldu, daha yapıcı oldu. Birden sanata ilgi duydu, birden bilime ilgi duydu. Birden bambaşka bir boyutta görev yapıyor falan. Bu tarz şeyleri dünya insanları da gözlemleyebilir. Atama. Atama sistemi biraz daha farklı. Yani bir çekirdek dünyada görev boyutu olan bu ortamsallığa zaten tüm galaktik ortamlardaki ateş karakterli varlıklar buraya gelmeyi arzu etmekte. Ateş karakterli derken neyi kastediyorum? Beta karakterli bilinçlerden bahsediyorum canlarım. Yani bir Santifer, bir Dorçede, bir Kahamon ateş karakterli bilinçlerdir. Ve bunlar çekirdek dünyaya gelirler. Gelmeyi isterler. Neden? Kendilerini olma bazından yaratı bazına geçirmek için. Diğer bir ifadeyle saf bilgilerini, saf güçlerini, saf cevherlerini işleyebilme, işleyebilmeyi ve bu işlemi devreye sokup onu yaratabilmeyi arzu etmektedirler. Bu arzu onların tanrısal özlerinden, tanrısal özlerden de mutlak vücudun beyninden, mutlak vücudun beyni de Aksoyra'dan alır bu arzuyu. Hepsi silsile halinde devam eder. Ne dedik? Dedik ki akitleme sistemi. Akitleme sistemi için başka bir prosedürü var. Yani varlık yine görev boyutu olan çekirdek dünyaya geliyor ama bambaşka bir şekilde geliyor. Yine doğ- doğum yolu yok. Veya dünyadayken bir boyuta çekilip ilahi hiyerarşinin karşısına çıkıp bir akitleme, yeniden programlama yok. Çekirdek dünyaya atama sistemiyle gelen bir bilinç şu sistemi devreye sokuyor. Öncelikle çekirdek dünyada yakın plandan tasarruf sistemlerinin icapları doğrultusunda yine Andromeda Galaksi Birliği'ne, pardon affedersiniz, Andromeda Galaksi Yıldız Kutbu Komiteliğine bağlı bir kuruluş var.
Teknolojik Üsler Birliği, Birliği var. Bu Teknolojik Üsler Birliği çekirdek dünya dahil olmak üzere Samanyolu Galaksisi'nde, Güneş sisteminde birçok yerde teknolojik üs kurabiliyorlar. Ve bu teknolojik üslere de bilinçleri gönderebiliyorlar, atayabiliyorlar. Evet, çekirdek dünyada da bin yüz kırk dokuz adet teknolojik üs var. Ve bu teknolojik üslerde aktif olarak fonksiyon vurgulayacak bilinçlerin, e, görev yapabilmesi de maddi bedenle değil, yani maddesel dünyaya ait maddi formu kullanmıyorlar. Yine enerjik formlarını kullanıyorlar. Dağ altında oluyor, deniz altında oluyor, göl altında oluyor, vadi altında oluyor. O, hiç beklemediğimiz adanın altında oluyor. Birçok yerlerde teknolojik odaklanmayı sağlayacak, teknolojik tasarrufları yapmayı sağlayacak, yakın plandan tasarrufları yapmayı sağlayacak teknolojik üsleri, üsler bulunuyor ve buradaki üslenmeler tamamen enerjetik partiküllerden oluşturulan bir siklon güç alanıyla muhafaza ediliyor. Neden muhafaza ediliyor? E, çekirdek dünyada görev yapan bir bilincin enerjik formuna bu dünyada fonksiyon vurgulayabilmesi için bir koruma alanına ihtiyacı var. O yüzden. Ve ne yapılıyor? Bir platformik yaşam alanı oluşturuluyor. O platformik yaşam alanı orada görev yapacak bilinçlerin frekanslarına uygun bir hale getirildikten sonra buraya ait teknolojik üsler, buradaki teknolojik üste devreye sokulacak olan fonksiyonlara göre teknolojik donanıma sahip olacak aygıtlara getiriyorlar. Sonra bilinçlere diyorlar ki siz çekirdek dünyanın şu koordinatındaki şu teknolojik üssünde görev yapacaksınız. Yani burada direkt görev verme var. Burada bilinçler görev istemiyor. Göreve atanma durumu var, tayinleme var. Yani aslında basit bir anlatmayla şöyle söyleyeyim. Merkezde Türkiye olan bir holding düşünün. Ve bu holding burada çekirdek dünyada, tabii Türkiye'de bir fonksiyon vurguluyor. Ve şubeleşmeye gidiyor. Şubeleşmeyi Türkiye'de değil de örnek vereyim yakından işte Yunanistan'da, Kıbrıs'ta, Avrupa'nın farklı ülkelerinde yapmak istiyor. Orada şubeyi oluşturmak için ne yapması lazım? Önce bir yer satın alması lazım. O yeri inşa etmesi lazım. Sonra oraya gidecek bilinçleri seçmesi lazım. Görev alacak bilinçleri seçmesi lazım. Nasıl bilinçleri seçmesi lazım? O koordinatta görev yapabilecek potansiyeldeki bir bilinci seçmesi lazım. Mesela en azından o ülkenin dilini bilebilecek veya evrensel statüde görev vurgulayabilecek bilinçler lazım. Bunu da yaptıktan sonra tekliflerini sunuyorlar ve dünyanın herhangi bir koordinatındaki şubelerine kendi bünyesinde çalışan elemanları gönderebiliyor. Aynen teknolojik üsler de bunu yapıyor. Buna benzer bir hareket yapıyor. Buna atama diyorlar. Tayinleme deniliyor.
Her, her koşulda da amaç çekirdek dünyanın varoluş ve se-, varoluş ve seyir programına uygun olarak çekirdek dünyanın olma ve yaratılmasına katkıda bulunmak amacıyla yapılıyor. Tabii çekirdek dünyanın kendi içinde de bir seyir programı var. Yani kolay bir, e, program değil bu. Belli bir zamanı kapsayan ve belli bir zamanı kapsarken birçok dinamiği de içinde bulunduruyor. Yani çekirdek dünya öyle bir donanım aktifliği donatılmış ki burada bulunan her bir bilincin evrimsel, görevsel ihtiyaçlarını karşılayabilecek düzeyde ve deneyimsel ihtiyaçlarını karşılayabilecek düzeyde her şeyle ama her şeyle. En nihayetinde çekirdek dünyada bir biyolojik aktif yaşam var ve her bir yerde de farklı farklı biyolojik aktif yaşam platformları oluşturuluyor. Yani her yerde herkes bulunamayabiliyor. Bunu nasıl anlatabilirim? Mesela İstanbul menşeli bir yaşamı sürdürüyor, sürdürüyorsunuz. Sizler farklı yerlerde belli sürelerde yaşamışsınızdır ama her defasında İstanbul'a geldiğinizde kendinizi İstanbul'a ait hissedersiniz. Bunu birçok yere bağlayabilirsiniz. Yani bir şekilde düşünebilirsiniz. Ve varlıklarda böyle. Yani biyolojik yaşam platformları o platformda yer alacak olan biyolojik aktivite planı oluşturabilecek bilinçler için özel olarak tayin edilmiştir. Tabii burada çok önemli bir şey daha belirtmek isterim ki her biyolojik aktivite plan, platformu çok önemli bir manyetik alana sahip olarak oluşturuluyor. Yani bu bazen sanatsal aktifliğe sahip olmuş olabilir, bu biyolojik yaşam platformu, bazen bilimsel aktifliğe, bazen dinsel aktifliğe, bazen felsefik aktifliğe sahip olabiliyor. Misal, yani Rabsal öğretiden yine örnek vermek istiyorum. Mesela türbe veya işte Mekke, Giz, Giz, Giza, yani Mısır piramitleri veya Taç Mahal, bu dünyanın çok önemli biyolojik yaşam aktivitesini sürdürdüğü bir manyetik alana sahip. Değil mi bu saydığım koordinatlar? Bu, bu koordinatlarda yaşayan varlıkların sahip olduğu farkındalık düzeyleri o frekansın içerisinde bulundukları için farklı farklı oluyor. Yani Kabe'ye giden insanları bilirsiniz. Kabe'den e, Ümre'ye veya hac ziyaretine yapan bu, bu canlarımız oraya gittiklerinde manevi bir coşkunluk haline yaşarlar. Orada mistik bir bilinç haline yaşarlar, değil mi? Orada daha fazla özel, açık hissederler kendilerini. Niye? Çünkü orası bu mahiyette programlanmış. Kimler tarafından bu programlanmış? Kabe diyoruz. İnsanlar tarafından kutsal sanılan bir koordinat. Kutsal sayılmasının nedeni sadece oradaki o kare şeklindeki bir bina değil. Oranın üzerine tasarrufta bulunan ilahi mercilerin yapmış olduğu enerjilerle. Bakın Andromeda Galaksi Yıldız Komiteli evren, pardon, evrimsel enerjileri devreye sokar.
Çekirdek Evren Yıldız Kutbu Komiteliği evrensel enerjileri devreye sokar. Ve Çekirdek Mini Atomik Bütün Yıldız Kutbu Komiteliği ise atomik bütün enerjisini devreye sokar. Bunlar hangi mahiyette peki? Biyolojik yaşam platformlarını desteklemek amacıyla devreye sokuluyor. Yani bazı mahallere dünyada çok daha fazla enerji sevkiyatı yapılabiliyor. Bunun nedeni orada vurgulanan fonksiyonlar mı diyebilirsiniz. Şu uzay zaman dönemine ait fonksiyonlar değil. O dönem bu şekilde odaklanmış olmasının nedeni kendi döneminde bu potansiyelin ortaya çıkmasını sağlayacak fonksiyonları vurgulayan bir bilincin görev icraat farkındalık denge rayına oturduktan sonra vurguladığı görevin gökler tarafından takdir görülecek şekilde oluşturulması ve tabii ki onunla birlikte o özel aktivasyon planında bulunan tüm bilinçlerin de keza buna yakın fonksiyon vurgulaması lazım. Orayı çok özel bir yer haline getiriyor. Ve gökler tabii ki o zaman aa burası böyle bir yer, odaklayabiliriz diyor. İşte Kabe dediğimiz yer böyle bir şey. Taç Mahal dediğimiz böyle bir yer. Mesela Stone Age diyorlar dünya insanı. O, burası da çok farklı enerjilerle muhatap kılınmış. Axoy Ra Ma-Tu Bilgelik öğretisinde manyetik alan çalışmalarının çok önemli olduğunu, çok önemli bir yere sahip olduğunu daha önce de belirtmiştim. Özellikle İstanbul, İzmir, Ankara, Adana, Mersin taraflarında çok fazla fonksiyonlar gösterdik. Ama dünyanın diğer birçok yerinde de çok özel koordinatlara sahip yerler var. Bu konuyla alakalı bilgileri zaten derslerimizde sıklıkça da göreceğiz.